Nemlendirme etkisi olan vücut yağlarını puanlıyoruz. Bebek yağı aslında doğal bir yağı değil, mineral yağ. Ona iki puan falan veriyorum. Böyle on iyi, nemlendirme özelliği faydalı. sıfır da kötü olarak düşünüyoruz. Şöyle bir mineral yağ, içinde parfüm içeriyor. Aslında bebekler için kullanımı uygun değil. Hani erişkinlerde işte duş sonrasında vücutta ıslak cilde uygulandığında nemi hapsediyor. Ama parfüm içermesi, mineral yağ olması yani iki puan bence yeterli, fazla bir verdim. Zeytinyağı da emilimi zor, yapısı kalın bir yağ. Yani nemlendirme özelliği açısından o da zayıf kalıyor. Ona da ona da iki veriyorum. Evet, vücutta nemlendirme olarak kullanılabilir. Fosfolipitlerden, yağ asitlerinden zengin. beş veriyorum ona da. Tatlı badem yağı iyi gerçekten. Nemlendirme kapasitesi de iyidir. Ee, ona da sekiz veriyorum. Ayçiçek yağı aslında nemlendirme olarak güzel bir yağ ama sakın rafine edilmişleri kullanmayın. Yani kızartmalarda kullandığınız yağ rafine edilmiş, okside olur o hemen. Ama nemlendirme kremlerinde ve yağlarında ayçiçek yağı çok sıklıkla kullanılıyor. Ona da sekiz veriyorum. Hindistan cevizi yağı komedojenik, sakın yüzünüzde kullanmayın, sivilce yapar. Vücut nemlendirmesi için de orta şeker bir yağdır. altı veriyorum. Jojoba yağı hem kuru ciltlerin hem yağlı ciltlerin kullanabileceği, komedojenik olmayan, nemlendirme gücü çok yüksek bir yağdır. O yüzden ona on puan veriyorum. Cilt sebumuna en çok benzeyen yağdır. Saça, yüze ve vücutta kullanılabilecek bir yağdır ve ciltle süper bir uyum içerisindedir. O yüzden jojoba yağını eklemeden geçmek istemedim. Sizin vücut nemlendiricisi olarak kullandığınız yağlar var mı? Doğal yağlar olabilir ya da kremler var mı? Neler? Yorumlarda buluşalım.